Birisi yayın yok mu dedi. Anlık bakıldı. Tüh, ne kadar da güzel sorular çözmüştük. Acaba nereden gitti?
Bir iki üç yazan yer.
Ne?
Bir iki üç. Sol taraftaki.
Sol taraftaki sorular çözüldü. Sağ taraftakiler mi kaldı?
Soldaki son sorudan
Şuradan mı gitmiş? Neyse, biz arada üç tane daha soru çözdük. Kısmet. Devam edelim. Şuranın adını değiştirelim o zaman. Elif'in de işi gücü şeye bakmak ya. Yayında kim muhabbet ediyor?
Maalesef.
Okey, devam. Sıcaklık arttıkça kimyasal türlerin kinetik enerjisi, dolayısıyla etkin çarpışma sayısı ve eşik enerjisini aşan tanecik. Şöyle grafikler vardı hatırlayın. T bir, T iki falan filan. Hangi T daha büyük? Burası T bir, burası T iki olsun. Şunu diyebiliriz değil mi? T iki büyüktür T bir'dir. Eşik enerjisi burası. Eşik enerjisinin sağında yukarıda kalan sıcaklık daha büyüktür. Bunu da hatırlatmış olalım. Egzotermik bir arkadaşım. T bir ve T iki sıcaklıklarında tepkime hızı değişir. Farklı sıcaklıklar farklı tepkime hızları demektir. Çatara çutara. Aktifleşme enerjisi değişmez arkadaşlar. Sıcaklıktan bağımsızdır. O, o bağları kopartmakla alakalı bir durumdur o. İki değişir. Tepkime kabının toplam basıncı farklı sıcaklıklarda tabii ki de değişir yani. Hani sonuçta kap var, gaz var içeride değil mi? Bakın bunların hepsi gaz. Sıcaklığı değiştirince basınç değişmeyecek mi? P V N T hiç uzatmaya gerek yok. Tabii ki de değişir. Çok şükür. Evet. üç A'ya geçtik. Daha üç B var, dört var. Oho, çok soru. Tamam, bakalım. Şimdi bu endotermik bir tepkime mi? O zaman bir doğru. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi C'dir. Doğru mu? Doğru bak. Aktifleşmiş kompleks bu. Enerjisi C'dir ama oraya ulaşmak için aktifleşme enerjisi C eksi A kadar verilmelidir. Bu başka bir şey. C eksi A başka. Enerjisi C'dir başka. Sonuçta bak potansiyel enerji aktifleşmiş kompleksin enerjisi kaç? C. Doğru. Yanlış yorumlamayın. C eksi A ileri aktifleşme enerjisidir. C aktifleşmiş kompleksin enerjisidir. A girenlerin toplam enerjisidir. B çıkanların toplam enerjisidir. B eksi A delta T'dir gibi delta H'tır.
Tepkime enerjisi C eksi A'dır. Yanlış. B eksi A'dır. Devam. Kimyasal tepkimelerle ilgili uygun doğrultu ve geometride gerçekleşen çarpışmaların tamamı ürün oluşumu ile gerçekleşmez. Tamamı ürün. Çünkü uygun doğrultu ve geometriye ilaveten ne lazım? Eşik enerjisini aşma da lazım. Sadece uygun çarpışıklık olmaz. Mesela lay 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 deyip gittim küçük bir omuz attım. Oğlum adam Shaquille O'Neal lan. Nereye yıkıyorsun bu adamı gibi. Sadece o yetmez. Bu da lazım. Anladın mı? Şak deyince anladım. Şak diye anladım. Gördün mü? Evet hadi bakalım. Bir yanlış. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi aktivasyon enerjisine eşit olabilir. Doğru. Çünkü şöyle düşünün. Aktivasyon enerjisi neydi? Şu aradaki farktı. Doğru mu? Ama ya başlangıçta herkesin enerjisi sıfırsa, yani girenlerin hepsi elementse, girenlerin hepsi elementse sıfır kabul etmiyor muyduk onların entalpilerini? Doğal olarak aktifleşme enerjisi, aktifleşme enerjisi neredeydi? Pardon. Aktivasyon enerjisi, aktifleşme enerjisi kompleksin enerjisine de direkt eşit olabilir. Bu şu demek. Girenlerin enerjisi sıfır demek. Girenlerin enerjisi sıfır olabilir mi? Evet olabilir. Entalpisi sıfır, öyle kabul ediyoruz. Bu arkadaşlarım elementtirler. Evet bak bu doğru. Çok güzel. Şurayı iyi anlayın bak. Şurayı iyi anlayın. Çünkü aklınıza sadece şöyle bir şey gelirse olur mu hocam, aktifleşmiş enerji şey aktifleşmiş kompleksin enerjisi C ama aktivasyon enerjisi C eksi A nasıl C'ye eşit olacak? E buradan başlarsa olur işte. Bu kadar. Buradan başlayabilir mi? Sıfırdan evet. Elementtirler. Olur. Çok güzel soru. Bir olacak, iki olmayacak. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi ile girenlerin enerjisi arasındaki fark. Hayır. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi ile çıkanların arasındaki fark bile değil, değil mi? Yani şurayla bir alakası yok. Şununla şunun arasındaki fark. Doğru mu? Yani girenlerin enerjisi ile çıkanların enerjisi arasındaki fark olmalıydı. Bu bayağı yanlış. O zaman bunu da alacağız. Cevap Denizli olacak. X'in harcanma hızı Y'nin harcanma hızının bir bölü üçüne eşittir. Demek ki Y üç üç harcanıyor. X bir bir harcanıyor. Z'nin oluşma hızı X'in harcanma hızının yarısıdır. O zaman bu da bir bölü iki. O zaman arttıralım. iki diyelim. altı diyelim. Bak. X iki iki harcanırken Z bir bir oluşacak. iki altı bir. Okey miyiz? Buradan anlaşılmayan bir şey var mı? Böyle soru sorulabilir ha. Peki geçtim. Lay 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 lay.
Bir kimyasal olayda yukarıdaki işlemlerden hangileri tek başına uygulanırsa tepkimede ürünün oluşma hızının artma ihtimali daha yüksek olur. Soy gazı eklersek soy gaz tepkimeye girmiyor. Bir de araya molekül giriyor. Normalde ben tam Osman'a dalacaktım. Aradan birisi kaydı. Önüme girdi. Çarpışamadım seninle. Bu tam olarak araya giren o ara bulucu olur ya her kavgada bir tane. Kardeşiz, siz kardeşsiniz falan filan deyip sarılan. İşte bu o. Kimseyle kavga etmiyor. Yalan. Tepkime kabının hacmini arttırmak hızını düşürür. Tam tersine. Bu da gitti. O zaman mecburen yalnız üç. E yani bir zahmet. Bir zahmet. Sabit basınç altında gerçekleşen bir tepkimeye ait bilmem ne. Hangisi yanlıştır? Aktifleşmiş kompleksin enerjisi C'dir. Evet C'dir. Doğru. Delta H şuradan ne geliyor arkadaşlar? A eksi B geliyor. Doğru mu? Şuradan. Hayır. Nedir? B eksi A'dır. Yanlış. Geçtim o yüzden. Şunu almayacağız. Şunu da almayacağız. İleri aktifleşme enerjisi altı yüz altmış kilojül. Molar oluşma entalpileri H iki O'nun ve N A O H'ın. Şu eksi iki yüz kırk iki. Bu zaten sıfır. Doğru mu? Bu da sıfır. Doğru mu? Bunda artı iki yüz elliymiş. Artı iki yüz elliye nasıl gitmişizdir? Biz bir iki yüz kırk iki buraya vermişizdir. Sıfırlamışızdır girenlerin. Bir de iki yüz elli daha vermişizdir. Toplamda ne kadar vermişizdir? dört yüz doksan iki. Tamam mı? Girenler eksi iki yüz kırk ikiden başladı. Şuradan başladı. Eksi iki yüz kırk iki. Aktifleşme enerjisi beş yüz elli, altı yüz altmışa kadar çıktı bak. altı yüz altmışa kadar çıktı. Ama biz toplamda ne kadar verdik? dört yüz doksan iki. Şuraya dört yüz doksan iki eklersek çıkanların enerjisi ne kadar çıktı? iki yüz elli. Bak çıkanların toplam enerjisi iki yüz elli. Yani bir kere geri yöndeki aktifleşme enerjisi şuradan şurayadır. Doğru mu? iki yüz elliden altı yüz altmışa. Ne kadardır? Geri yöndeki aktifleşme. Bir kere aktifleşme enerjisi negatif olamaz. Abi iki yüz elliden altı yüz altmış çıkan dört yüz on olmuyor mu? Yanlış yapmışım. İleri aktifleşme enerjisi altı yüz altmış. Aktifleşmiş kompleksin değil ki. İleri aktifleşme enerjisi altı yüz altmış arkadaşlar. Sorry.
Hocam şey de yanlış. iki yüz kırk iki ile iki yüz elli.
Evet, onları da tam tersi yazdım. Şu an fark ettim. Bayağı yanlış gelmişim ben. Bir daha tepkime koordinat düzlemini çiziyorum. Bak şu kimin? N A O H'ın eksi iki yüz kırk iki. Bu kimin? H iki O. Ama böyle de verilmez ki. iki yüz elli bak. Girenlerin toplam enerjisi bu sıfır, bu sıfır zaten. Girenlerin toplam enerjisi kaç? iki yüz elli. Çıkanların enerjisi toplam kaç? Eksi iki yüz kırk iki. Yani şuradan başladık. Sorry.
Şuradan başladık. İleri doğru gittik ve eksi iki yüz kırk ikiye kadar düştük. Şurası ileri aktifleşme enerjisi. Kaç birimmiş? altı yüz altmış birimmiş. Onu da öyle vermiş. İleri aktif. O zaman geri aktifleşme enerjisine bir de ne ekleyeceğiz? dört yüz doksan iki daha ekleyeceğiz. Doğru mu? altı yüz altmış beş yüz daha ne eder? Hani altı yüz altmış ile beş yüzü toplasam bin yüz altmış eder. Böyle olmayacak da bin yüz altmıştan biraz küçük, sonu da ikili bir şey olacak. Böyle toplama yapabilirsiniz yani kimyada. Buna da ne deniliyor? Şuradan şuraya olan kısma geri aktifleşme enerjisi. Bu tarafa doğru. Bunu anlamayan var mı soruyu ne yaptığımı? Burası kıymetli bak, bu tam bir Ö S Y M sorusu. Grafik size çizdirdik. İleri aktifleşme enerjisini kavram olarak bilmem gerekiyor. Geri aktifleşme enerjisini kavram. Girenlerde Na'nın sıfır, H ikinin sıfır olduğunu bilmen gerekiyor. Çünkü bunlar normal şartlarda elementler ve bu fazlalar. Na katıdır, H iki gazdır falan. Bir sürü bilgi var aslında burada. Çok basit gibi gözüküyor ama bir sürü bilgi var. Tam Ö S Y M sorusu. Peki kimse sormuyorsa geçiyorum. Enerji, hız, kolay sorular. Şey kolay konular zaten. Ne demiş? Buna göre kırk sekseninci saniyeler arasında N iki H dört gazının oluşum hızı. Bize ne verilmiş? H ikinin değişimi. H iki kırk ile seksen arasında ne kadarlık değişmiş? sıfır virgül sekiz mol değişmiş. Doğru mu? Doğru mu? sıfır virgül sekiz mol değişmiş. Şu sıfır virgül sekiz mol değiştiyse şundan ne kadar oluşur? sıfır virgül dört mol mu oluşur o arada? Bak birimini ne sormuş? Mol bölü litre saniye. sıfır virgül dördü litreye böleceğim. Bir de saniyeye böleceğim. Kaç saniye geçti buradan buraya? kırk. Şununla şu gitti. Yukarıda sıfır virgül bir, aşağıda on. Şununla şu sıfır nokta sıfır bir oldu. ikiye böldük sıfır nokta sıfır sıfır beş. Bakın birimler sizi yönlendirir zaten ne yapacaksınız diye. Mol bölü litre saniye. Hangi saniyeler arası? Ortalamadan bahsediyor bir de. kırk seksen. kırk alacağız geçen zamanı. Demek ki bölü saniyede kırk var. Litreyi zaten vermiş. Aşağıda iki var. Şuraya mol değişimini bulmam lazım. E bu aralıkta H iki sıfır virgül sekiz mol harcanıyorsa bundan ne kadar oluşur? sıfır virgül dört. Birim sizi yönlendirir zaten. Birim okumayı becerebiliyor olmak lazım bu yaşta. sekiz. Bakın ne demiş? sekseninci saniyeye kadar ortalama oluşma hızını sormuş. Bak ortalama. sekseninci saniyeye kadar ortalama. Şunun anlık oluşma olduğunu biliyoruz değil mi? Bak ne vermiş şimdi? H iki gazındaki değişim. Bak seksen saniyede seksen saniyede sıfır virgül sekiz molar derişim var. Doğru mu? Bak molar bölü saniye, molar bölü saniye. Şu arkadaşım sıfır virgül sekiz bölü seksen molar bölü saniye azalıyor. N iki H dördün ne olur? ikiye bir giriyorlar. sıfır virgül dört bölü seksen molar bölü saniye olur. Doğru mu? Bunu buna böldüğümüz zaman yine bu çıkıyormuş. Çünkü sıfır virgül beşli bir şey olacak. Hani buna, bölü, buna bölünce bir bölü yirmili falan bir şey çıkacak ya. Mecbur sıfır virgül beşli bir şey olacak. Tek cevap olduğu için rahatça işaretliyorum. Yoksa işlem yapardım.
bir bölü iki yüzmüş. İşlemde yaptım. Alın size beş ile çarptım. beş bölü binmiş. Tamam. Anlaşılmayan bir şey var mı? Bak ortalama deyince ne yapıyoruz? Bu sorulabilir. Ortalama deyince iki nokta arasındaki çizgiyi hayal ediyoruz. Bu bu kadar değişti. Bu da bu kadar değişti. Anlık deyince belli bir noktadaki teğetin eğimine bakıyoruz. Anlık derse belli bir noktadaki teğetin eğimine bakıyoruz. Dokuzuncu soru. Hız ölçümü gerçekleştirilirken kullanılabilir. Bak hız. Şimdi girenler katı ve sıvı ama çıkanlarda gaz var. Gaz varsa pistonlu kaptaki hacim artışı kullanılabilir mi? Evet. Çünkü gaz hacmi artacak, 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 artacak. Buradan hız ölçümü yapabiliriz. Elektriksel iletkenliğin azalması. Bakıyorum. üç tane iyon var. E bu da iyon veriyor. Doğru mu? Ancak buradan üç H artı vardı. üç tane C L eksi vardı. altı iyon var. Burada kaç iyon çıkıyor? Bir tane E, A L artı üç, bir tane üç tane de C L eksi. Normalde azalmasını beklerim. altı iyondan dört iyona düşüyor bu arkadaşım. Doğal olarak azalması yönünden tepkimenin ne kadar hızlı olduğuna bakabilirim. Artması yönünden değil. Burada çok kritik bir bilgi vardı. Bakın. Kaç mol iyondan kaç mol iyona değişiyorum. Bu elektrik iletkenliğini belirleyecek şey. Check it out. Katı kütlesinin azalması. E herhalde çünkü girenlerde katı var, çıkanlarda hiç yok. Katının azalmasına göre de bakabilirim ben e, bu tepkimenin hızına. Güzel soru bak. İlla hız derişimler cinsinden ölçülür değil. Farklı farklı da ölçebilirdik sorusu. Güzel. Tam istediğim sorular. Heh, tam bir tane daha istediğim soru. Bundan sonra artık kendimi her şeyi anlatmış kabul edeceğim ama ben bir test daha çözmeye çalışacağım. Çünkü daha saat iki on var. Bu da çok kritik. Bak, hız eşitliği hangisidir demiş. Hız eşitliği. Bir kere bu bir bir azalıyor. Bu üç üç azalıyor. Bu iki iki oluşuyor. Yani bunun azalması, azaldığını göstermek için bunun derişimindeki değişim bak delta B R iki bölü delta T neye eşit olmalı? Bunun üçte birine. Delta F iki bölü delta T'nin üçte birine. O zaman bunu üçe bölelim. Şununla şunun arasında da kaça kaç oran var? bire iki. Yine şu, bu arada bunlar azalıyor. Azaldığı için başa ne koyacağım? Eksi koyacağım. Çünkü delta son eksi ilk demektir. Son durumda bunlar bitecek değil mi? Sıfır. İlk durumda mı? Hani ürünlerin, ürün, bak hız denklemi yazarken lütfen buraya kulak verin. Hız denklemi yazarken derişim bölü zaman yapıyorum. Molarite bak. Derişim, delta derişim bölü zaman.
Şunu düşüneceğim. Delta son eksi ilk demek. Girenler için son durum ilk durumdan daha az değil mi? Yani son eksi x negatif çıkacak. Hız negatif çıkar mı? Çıkmaz. O yüzden başa ne koymam lazım? Girenler cinsinden yazıyorsam eksi koymam lazım. Ürünler cinsinden eksi koymama gerek yok. Çünkü ürünün sonu ilkinden daha büyük sayısal olarak. Doğal olarak deltası hani şey gibi sinüs iki yüz elliyi sinüs ne olarak yazarsın? İşarete bakıyorum gibi bir şey var aslında burada yani. Peki şimdi şununla şunun arasındaki bağıntıyı yapalım. Delta B R iki bölü delta T. Tabi başında eksi var. Delta B R F üç bölü delta T'nin yarısı, doğru mu? Evet. Çünkü bu bunun yarısı. O zaman şuraya bir de ne koyabilirim? İşte şunu koyabilirim. Hepsini birleştiriyorum şimdi. Hepsini birleştiriyorum. Bir kere de yazalım. Şuraya yazabiliriz değil mi? Şuraya yazalım. Eksi delta F iki derişim bölü delta T'nin üç. İşte bu benim hız denklemim aslında. Daha K koyulmamış hız denklemim. Sonra şunu derim. Bunu altı ile genişlettiğimde bu altı, bu altı. Neyse çok oralara zaten hız denklemi çıkıyor ondan sonra. Gerek yok. Bunu yazabilirim. Şimdi bakıyorum artı bir bölü iki. Hayır. Bunda bir bölü iki yok. Artı değil bir kere. Eksi olacak. F eksi olacak. Bu da eksi olacak. Bu da artı olacak deyince zaten tek bir şık işaretleniyor. Görüyor musunuz bak? Hani ürünler başında eksili olacak. Şey, e, girenler başında eksili olacak. Ürünler başında artılı olacaklar. Şurası doğru. Bu soruyu anlamayan var mı nasıl çözdüğüm? Bak derişim değişimi bölü delta T yapıyorum. Aslında şuradaki birim ne çıkıyor? Mol bölü litre bölü saniye çıkıyor bak. Çünkü burada derişim var. Aşağıda da zaman var. Bunların deltaları üzerinden bakıyorum. Anlık bakmıyorum. Ortalama bakıyorum delta. Ortalama değişimi bu şekilde bulunur. Ortalama hızı bu şekilde bulunur. Sorusu olan var mı ne yaptım? Girenler eksi olacak. Çıkanlar artı olacak. Delta bilmem ne derişim bölü delta T şeklinde yazılacak. Sonra baş katsayılarını da aşağıya böleceksiniz. Mesela bunda bir olacak, bunda üç olacak, bunda iki olacak gibi. Hızları eşitliyoruz çünkü. Bak bu eşitlikte ne var? Şu eşitlikte ne var? Hızlar eşitleniyor. Bunun hızının üçte biri bunun hızına eşit. Çünkü neden? Bu bir bir harcanırken bu üç üç harcanıyor. Değişim hızlarını eşitliyoruz. İyi, yeterince anlattım aman. Ortama N iki eklenirse hız artar mı? Artar. Tepkime sabiti değişir mi? Değişmez.
Aktifleşme enerjisi değişir mi? Değişmez. Bak tik tik delta H değişir mi? Değişmez. Sadece hız artar. Kap hacminin küçültmesi. Hız sabitini değiştirir mi? Hayır, bak bunların hepsi derişimle alakalı. Değişmez. Aktifleşme enerjisi değişmez. Delta H değişmez. Peki katalizör eklenirse hız sabiti artar mı? Evet. Aktifleşme enerjisi azalır mı? Evet. Tepkime hızı değişmez. Doğru. Adana doğru. Basit bir soruydu yine bence. Okey miyiz? Sorular bunlar arkadaşlar. Hız, enerji, enerjiye geçmedik. Daha da hız. Şu sorudan hiç çözmedim. Şundan çözmek istiyorum. Şu. Bakayım başka güzel soru varsa ona da bakarız işte. Şimdi buradan neyi çıkartıyoruz? Aktifleşme enerjisi buradaysa T ikinin büyük T bir olduğunu. Aktifleşme enerjisini sola kaydırmak yani düşürmek istiyorsak da katalizör kullanmalı. T iki T bir değerinden büyüktür. Doğru. T iki sıcaklığında çarpışma sayısı daha azdır. Bir kere bir ile iki çelişiyor. Eğer T iki T birden daha büyükse çarpışma sayısı da daha fazla olmalı. Daha sıcakta daha iyi çarpışır. bir ve iki aynı anda olamaz deyip bunları bir kere elemeniz lazım. bir doğruysa iki yanlıştır. iki doğruysa bir yanlıştır. Yani cevap ya A ya B'de. Ya B'de. Sıcaklık değişimi E A değerini azaltamaz. Sıcaklık değişimi. E A değerini azaltacak tek şey katalizördür. Bu da gitti. Şimdi bu saatten sonra artık elli elli bilmiyorsan en azından cevaplardan giderek buraya kadar eritebiliyorsun yani. Ama şunu unutmayın. Şu E A'dan sağ tarafa baktığımızda yukarıda kalan kimse o daha sıcaktır. Bu kadar. Yorumu bu. Bakıyorum buna benzer bir soru daha var mı? Osilasyonlu tepkimeler var. Falan filan Inter Milan. Yok. Sorusu olan var mı? Peki çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Ben sevmiyorum. Çok bozdu Ülker. Burada da soru yok. O zaman boykot. Evet.